Evet.
Bülent Ersoy, sana yazıklar olsun. Kusura bakma. Kusura bakma, özür diliyorum senden. Sen bir divasın. Yaşayan da bir efsanesin. Ama sen nasıl halasın Allah aşkına?
Ha.
Nasıl halasın ya? Böyle halalık olur mu? Seyhan seni aradı. Seyhan Soylu gelmişti o zaman. Aman halasıyım, halasıyım, halasıyım. 2,5 milyon TL'ye kendine divabüs alıyorsun. Orada çocuk hemojyon olmuş. Çocuğu bir doktora götürmüyorsun. Bir gelip bir takı makı bir şey takmıyorsun. Çocuk da bekliyor. Yani fazla bir şey de istemedik. Beşi bir yerde istedik. Fazla bir şey de değil yani. Karınca kararınca. Anladın mı?
Beşi bir yerde maşallah.
Beşi bir yerde. Yani çocuğu beşi bir yerde duydu. O gün bugün ortada yok kardeşim.
Çünkü altı.
Halamızı, arkadaşlar halamızı kaybettik. Amin Batıkan halası Bülent Ersoy'u kaybetmiş. Ondan sonra bu kimliği kaybedince ne diyorlar? Hükümsüzdür mü?
Ha, hükümsüzdür.
Evet, hükümsüzdür.
Bizimki hükümlüdür. Yani hükümsüz diyemeyiz yani. Allah muhafaza stüdyoyu basar arar marar bizi yakar.